Sayın Kınık, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bereketli, etkili, güzel içerikleriyle dolu bir yayın hayatı diliyorum.
Geçen hafta sizi programımızda ağırlamıştık. Türk Kızılay'ımızın ulusal ve uluslararası faaliyetlerini konuşmuştuk. Amerika'da yaşayan Türk toplumu için çok faydalı bir yayın olmuştu. Geri dönüşleri de çok güzel oldu. Ve bugün de artık test yayınımız bitti. 20 Şubat itibariyle de kesintisiz 24 saat yayınımıza başladık ve bu özel açılış günümüzde sizler tekrar aramızdasınız. Şeref verdiniz. Bu özel günümüz için neler eklemek istersiniz?
Türk-Amerikan Yönlendirme Komitesi'nin Amerika'daki Türk topluluğuna, diasporamıza ve Müslüman topluluğa yönelik kesintisiz 24 saat yapacağı bu büyük maraton başlangıcında öncelikle iyi şanslar diliyorum, başarılar temenni ediyorum. İletişim bugün dünyada gerçekten en kıymetli varlıklardan biri haline geldi. Doğru algıyı oluşturmak, gerçeği hızlıca paylaşmak, insanların iyi de güzel de hakta doğruda birleşmesini sağlamak için temiz, doğru, sağlıklı iletişim gerçekten artık en önemli şey haline geldi. Dolayısıyla özellikle Türk toplumunun Amerika Birleşik Devletleri gibi çok büyük bir kıta ülkesinde yaşayan Türk toplumunun hem o bölgedeki etkinliğinin artırılması, hem onun üzerinde bir takım hesaplar olan, kötü niyetli hesaplar olan bir takım unsurların etkisinin azaltılması ve her zaman kendi vatan topraklarıyla gönül bağını bu anlamda kurması ve evrensel insanlığın onurlu bir üyesi olarak da kendi sesini dünyaya duyurabilmesi açısından da bir imkan olacağını düşünüyorum ve tekrar tekrar tebrik ediyorum.
Seyit Bey, sizin eklemek istedikleriniz var mı başkanımıza? Ses kapalı sanırım, bir problem oldu.
Şu an geliyor mu sesim?
Buyurun. Evet, buyurunuz.
Evet, biz de Sayın Kızılay Başkanımıza bu anlamlı günümüzde bizlerle beraber olduğu için teşekkür ediyoruz. Kendisinin de vurguladığı gibi 21. yüzyılda özellikle iletişim çağı. Biz özellikle 40 yaş üstü yaş grubunun hatırlayacağı 99 depreminde Türkiye'de maalesef belli bir süre Türkiye'nin Marmara bölgesiyle iletişim kopmuştu. Bugünlerden bugün dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesi olan Amerika Birleşik Devletleri'nde 7/24 yayın yapan bir Türk televizyonu var. Gerçekten çok büyük ilerleme çevirdi. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. Sayın Kınık, sizin son olarak eklemek istedikleriniz var mı efendim?
Ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dünyanın en iyi kalpli toplumu diyelim. Çünkü şöyle kanıtı var. Dünyada en fazla insani yardım yapan, gayri safi milli hasılasından en fazla payı insanlık için ayıran, insanların ızdırabını, sıkıntılarını başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere en yüksek seviyeden her bir platformda ifade eden, kim olursa olsun zalimin karşısında hakkı söyleyen, mazlumu koruyan bir toplumun ferdi olarak bizim dünyaya söyleyeceğimiz sözlerin anlamlı olduğuna inanıyorum. Biz de bu iyilik hareketinin bir ulusal cemiyeti olarak da her zaman bu sesin yükseltilmesi için yanınızda olacağız. Tekrar yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ağzınıza sağlık. Yayınımız